Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın talimatıyla başlayan Türkiye genelindeki Ramazan denetimleri bütün hızıyla sürüyor.
Arkadaşlarımız hem toplu tüketim yerlerinde hem de üretim yerlerinde ikisi iki şeye bakıyoruz biz. Bir, üretim yerlerinin bir hijyeni, tüketim yerlerinin hijyeni, üretilen ürünün içeriğindeki maddeler, etiket bilgileri, bunların üretim tarihi, son kullanma tarihi, e, piyasaya arz şekli,
Denetimlerin Adana ayağında gıda sektöründeki iki bin sekiz yüz doksan altı iş yeri son bir yılda denetlendi.
e, topluma güvenli gıdayı, güvenilebilir, sürdürülebilir gıdayı bu zaman dilimi içerisinde sürdürmeleriyle ilgili denetimlerimizi devam ettiriyoruz.
Çukurova ilçesindeki denetimlere katılan Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Nuri Kökçüoğlu denetimlerin süreceğini söyledi.
Vatandaşlarımızın bu Ramazan bayramını aileleriyle birlikte, sevdikleriyle birlikte güvenilir gıdaya ulaşaraktan e, geçirmelerini Cenab-ı Allah'tan diliyor. Arkadaşlarımız ve gıda şubemiz, ilçe müdürlüklerimiz denetimlerine devam ediyorlar.
Geçtiğimiz yıl Adana'da otuz dört bin beş yüz yedi gıda ve yem denetimi yapılmıştı.